Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz örgü kanalıma tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi şöyle Alize'nin Angora Gold ipiyle çok güzel bir tığ işi model çalışacağız arkadaşlar. Modelimiz çok şık ve istediğiniz her türlü tığ işi örgünüzde çok rahatlıkla kullanabileceksiniz. Ve her zaman kullandığım tığımı kullanacağım arkadaşlar. Numarası 2, 1.75 milim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden ben şöyle ipimi yanıma alayım ve modelimizin yapımına hep birlikte geçelim. Modelimiz dediğim gibi arkadaşlar tığ işi bir örgü modeli. Genelde tığ işi örgü modelleri anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle tığ işi olduğu için öncelikle belli bir miktar zincir hazırlamam gerekecek. Zincirlerimi hazırlarken de ben sizlere ufacık bir hatırlatma geçmek istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ya da hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaşmış olduğum modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Videolarıma yorum ve beğeni yaparak da kanalımın ilerlemesi adına bana destek vermiş olursunuz. Aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu kadar zincir benim için yeterli arkadaşlar. Şimdi artık modelimizin yapımına hep birlikte geçelim. Şimdi arkadaşlar kameramın birazcık ayarını ayarlamak zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, zincirlerimi hazırladım. Modelimi direkt zincirler üzerine kuruyorum. Şimdi şöyle zincirlerime doğru geri sayıyorum. Ve şöyle 6. zincirimden arkadaşlar bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya küçük bir tane yuva oluşturmuş oldum. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım ve sık iğne yaptığım zincirden toplamda 3 tane trabzan yapıyorum. Trabzanlarım ikili. 3 tane trabzanımı sık iğne yaptığım zincirden tekrar yaptım. Şimdi ileri doğru gidiyorum. 4. zincirime girdim ve bu yaptığım trabzanlarımı sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ve ileriye doğru gidiyorum. Zincirlerimi sayıyorum arkadaşlar. Tekrar 4. zincirimden bir tane şöyle sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi aldım ve yine bu sık iğne yaptığım zincirimden toplamda yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Şu şekilde. Şimdi bunu hemen buradaki devamındaki zincirlerimin üçüncüsüne tekrar sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yine zincir çekiyorum. Dördüncü zincirime zincirlerimi sık iğneyle sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve yine bu sık iğne yaptığım üçüncü zincirime zincirde sayarsanız eğer toplamda 4 tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Zinciri saymazsanız 3 tane. Ve tekrar bu trabzanlarımı ne yapıyorum? Üçüncü zincirime sabitliyorum. Bu şekilde modelin ilk sırasını devam ediyoruz arkadaşlar. Yapmak istediğiniz modele göre bu şekilde devam ettirip istediğiniz boyuta geldikten sonra ise ikinci sıraya geçeceğiz. Ben şimdi zincirlerimi tamamlayayım arkadaşlar. Aynı bu şekilde tarif ettiğim gibi ve ikinci sırada tekrar buluşalım, devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben zincirlerimi tamamladım. Zaten çok fazla bir alanım kalmamıştı benim. Bir tane şöyle yine toplamda 4 tane trabzan yapıp, yani zincirde saydığım için trabzanımı yapıp sırayı bitirmiş oldum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle bir şeklimiz olduğunu hemen size bir göstereyim. Şimdi modelin ikinci sırasıyla devam ediyorum. Bu yapmış olduğum 5 tane zincirimi hemen buradaki zincirime sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi bakın modeli şöyle döndürdüm. Şurada yapmış olduğumuz bir trabzanımız var. Tığımı ipime taktım. Ve o trabzanın beline giriyorum şu şekilde. Hatta burada önce şöyle zincirler çekeyim arkadaşlar. 2 tane zincirimi çektim. Ve şimdi modeli döndürdüm. Trabzanımın beline girdim. Buradan 1. Yine trabzan belinden. 2. Yine trabzan belinden 3 tane trabzan yaptım. Ve bu trabzanlarımı burada çekmiş olduğum 5 tane zincirime şu şekilde sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane yine zincirimi çektim. Ve nereye gidiyorum? Hemen buradaki 3 tane zincirime sabitliyorum. Şimdi buraya bir tane sık iğne yaptık. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Modeli şöyle döndürüyorum. Buradaki ilk trabzan beline bu şekilde giriyorum. 1, 2, 3 tane yine trabzanımı yaptıktan sonra trabzanlarımı hemen buradaki 5 tane zincirime sık iğne ile sabitliyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Yine devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Nereye gidiyorduk? Hemen buradaki zincirimin boşluğundan giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 3 tane zincirimi çektim. Modeli döndürdüm ve hemen trabzanımın beline girdim. 1, 2 ve 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra buradaki 5 zincirime sabitliyorum. Bu sırayı bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şeklimiz olacak. Şimdi ben buraya da aynı işlemi uygulayayım. Şurada sonda sizlerle tekrar buluşup devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben buradaki son sıramı da bitirdim. Bakın nereye sabitledim yaptığım trabzanlarımı. İlk başta bir yuva oluşturmuştuk ya. Hemen o zincirin zincir boşluğuna girdim ve sabitledim. Modelimi döndürdüm. Şöyle bir görüntümüz oluşmuş oldu arkadaşlar. Model ilerledikçe kendini gösterecek. 1, 2, 3, 4, yine 5 tane zincir çekiyorum. Ve buradaki yapmış olduğum zincire tekrar giriyorum. Bir tane şöyle sık iğne yapıyorum. Modelimi yine döndürdüm. 2 tane zincir çeksek sanırım arkadaşlar yeter olacak. Buradaki zincir sayısını sizler 2 veya 3 olarak çekebilirsiniz. Yani elinizin sıkılığına ya da biraz daha bolluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Yine modelimi döndürdüm. Tığımı ipimi aldım. Bakın şurada bir üst sırada yine trabzanlar yapmıştık. Yine aynı şekilde trabzanımın beline girdim. 1, 2 ve 3. 3 trabzanımı yaptım. Bir alt sırada ne yapmıştık? Hemen zincir boşluğuna sık iğne ile sabitlemiştik ve aynı işlemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen buradaki zincire çektiğim zincirleri sık iğne ile sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum. Bakın yaptığımız işlem çok basit. Modeli döndürüyorum. Burada zincirin yanındaki ilk trabzana giriyorum. Belinden doğru. 1, 2 ve 3 tane trabzan yapıyorum. Ve bu trabzanları bir yere sabitlemem gerekecek. Onu da nereye sabitliyorduk arkadaşlar? Hemen şöyle modelimi çeviriyorum. Bakın buradaki 5 tane zincirimi. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar ben. 2, 3, 4, 5. Sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Modeli şöyle döndürüyorum. Ve bakın buradaki ilk trabzan. Yani bir alt sırada yaptığımız trabzanlarımızdan. 2 ve 3. Yine buradaki 5 zincirime sabitliyorum. Bakın şöyle çapraz çapraz bir görüntümüz oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben şimdi şurayı da tamamlayayım. Sıra sonuna tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle hemen göstereyim. Yine burada bakın sonda da trabzanlarımı yaptım. Bir alt sıradaki trabzanımızın, yani zincirin yanındaki ilk trabzanımızın belinden yaptım trabzanlarımı. Ve yine bakın burada kenarda bir yuva oluşturmuş oluyoruz geri dönerken. Oradaki zinciri yine sabitledim. Peki yine modeli döndürdüğümde ne yapacağım? Aynı işlem arkadaşlar. 5 tane zincir hemen şuraya sabitliyorsunuz buradaki zincire ve modeli bu şekilde döndürüyorsunuz. Buradaki ilk trabzandan belinden girerek trabzanlar yapıyorsunuz 3 tane. Nereye sabitliyorsunuz? Hemen bu 5 zincirimize. Aslında arkadaşlar modelimiz sadece tek sıradan oluşuyor. Ama ilerledikçe kendini gösteriyor. Ben şurada şimdi sayılarda 1, 3, 1, 2 yaptığım için biraz farklı durdu modelimiz ama sizler zincir sayılarınızı 2 veya 3 olarak sabit giderseniz hiçbir problem olmaz. Ben şimdi modeli şöyle ufak bir parça üzerinden anlattım ama tabii ki sizler için daha önce de bir parça hazırlamıştım. Hemen onu göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle 3 boyutlu çok güzel bir görüntü oluşturuyor arkadaşlar. Diğer yüzünü de göstereyim. Dediğim gibi model tek sıra olduğu için ön arkası da yok. Her iki taraftan da kullanabiliyorsunuz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi her sırası aynı. Yani model sadece tek sıralık bir model. Umarım modeli beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir yorumu, bir beğeniyi lütfen unutmayın.